Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğçe Uzuntaş. Bugün sizlerle böyle bir kar tanesi örmek istiyorum. Her yerde kullanabileceğiniz, isterseniz dilerseniz çantalarınızda süs olarak ya da başka yerlerde kullanabilirsiniz. Her yerde kullanılabilir bu motif. Şöyle söyleyeyim. İplerim parlak ve güzel. Şöyle gördüğünüz gibi markası da Knitting Shine on gram yetmiş beş metre. Değişik renklerini aldım. Onlardan biri de bu. Ben bu sefer bundan örmek istiyorum. Şöyle ipimi iki kat yapıyorum. Bir içinden gelen bir de şu normal gelen ipi birleştirdim. Şöyle. Hemen elime alıp zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. iki milim tığım var şöyle gördüğünüz gibi. iki milim. Alttan çapraz tuttuğum ipi alttan yukarı böyle alıyorum. İpime e, tığımı alıyorum böyle. İçinden geçiriyorum. Sıkılıyorum. altı tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başa dönüyorum ilk yaptığımı. Bunu bunun içinden geçiriyorum. İpi alıp bakın ipi aldım. Bundan bundan geçirdim. Sonra bir zincir çekiyorum. Böyle on iki tane ikili, on iki tane sık iğne yapacağım. iki, üç. Bakın sık iğneleri böyle yapıyorum. dört, içine geçip alıp çıkıyorum. beş, altı, İpi de alttan yürütüyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İlk baştakine geliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi içerisinden ipimi geçiriyorum. Bundan da geçiriyorum. Bir üst sıraya geçeceğim. Bir üst sıraya üç zincir çekerek geçiyorum. Yanındakine geliyorum. Şöyle ipimi doluyorum. Yanındakine ikili trabzan yapacağım. Daha sonra üç tane zincir çekeceğim. Yeniden yanındakine geleceğim. İkili trabzan yapacağım. Yeniden ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Yanına geliyorum. Bakın yanındakine. Hemen yanındakine bir tane daha yapıp bakın iki tane ikili trabzan yapıyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. Hemen yanına geliyorum. İkili trabzan. Bir tane daha ikili trabzan. üç zincir. Yanına ikili trabzan. Yeniden yanına ikili trabzan. üç zincir. Şöyle bakın. Buradayım ya. İkili trabzan. Şöyle. Yanına bir tane daha ikili trabzan. üç zincir. Ve ilk baştakine geliyorum. Şuraya ilmeğimi kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi böyle oldu.
Şimdi arkadaşlar bir tane zincirle yukarı çıktım. Yanındakine bakın, şuradaki. Yanındakine bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra iki tane yan yana ikili trabzan yapacağım. İkili trabzan nasıl? İki kere de çıkıyorum. Bakın tığımın başına doluyorum. Böyle iki kere de çıkıyorum. Bir, iki. Şöyle. İki tane ikili trabzan yaptım. Dört tane zincir çekiyorum. Bir, iki, üç, dört. Yeniden tığımın başına doluyorum. Yanına geliyorum. Bak aynı boşluk şurası. Aynı boşluğa örmeye devam ediyorum. Bir ikili, birinci ikili trabzanım. İkinci ikili trabzanım. İki kere de çıkardım. Bakın şu trabzanların üstünü görüyor musunuz? Oralara da sık iğne yapıyorum. Yani sıra sonuna kadar aynen bu şekilde devam ediyorum. Bakın. Trabzanlarımın üstüne sık iğne yaptıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi. Sonra yeniden tığımın başına doluyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bir, iki kere de çıkıyorum. Yeniden tığımın başına doluyorum. Bir, iki. Çok elinizde sıkmayın. bir, iki, üç, dört. Zincir çektim. Yeniden tığımın başına doluyorum. Aynı yere ikili trabzan. bir, iki. Bak yeniden trabzanların üstüne geldim. Ne yapıyorduk trabzanların üstüne? Sık iğne yapıyorduk. Birinci sık iğnem. Pardon. İkincisine geliyorum. İkinci sık iğne. Yeniden devam. İkili trabzan. Bir daha ikili trabzan. Dört tane zincir. İkili trabzan. Yeniden ikili trabzan. Trabzanların üstüne geldim. İkili trabzanların üstüne sık iğne ve sık iğne. Bunu sıra sonuna kadar devam ettirelim arkadaşlar. Aynı şekilde iki tane ikili trabzan, dört zincir, iki tane ikili trabzan, sık iğne, sık iğne. Böyle şekilde devam ediyorsunuz buraya kadar. Evet, sonuncuya geldik, şurası. Buraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle. Burada bitiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle oluyor. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Ee, bir tane zincir çekiyorum. Şuradaki görüyor musunuz? Şuraları görüyor musunuz delikleri? Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Yanına geliyorum şurası. Oraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın büyük boşluğa geldim. Şöyle. İki tane sık iğne yaptım. Artık büyük boşluktayım. Tığın başına doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yaptım. Altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. En başına geliyorum. Şurası var ya bakın. Şurası. Oraya geliyorum. Böyle ipimi aldım. İçinden geçirdim. Bunu da içinden geçirdim. Yeniden tığımın başına doluyorum. İkili trabzan yapıyorum.
Pardon, şöyle ikili trabzan yapıyorum. Sonra tığın başına iki defa doluyorum bu sefer. Üçlü trabzan yapacağım. Yani üç kere de çekeceğim. bir, iki ve üç. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi buraya yedi tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir dakika. yedi. İlk baştakine geliyorum. İlk çektiğim zincir var ya şu. Oraya geliyorum, batıyorum. İçinden geçiriyorum. Bunu da içinden. Yeniden bu sefer altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu yedi zincir çekmiştim ya. Onun ilkine battım ya. Bu altı zinciri de oraya batıyorum. İçinden geçiriyorum. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Geldim yine aynı yerden. İlmeğimi geçirdim. İlmeğimi geçirdim. Böyle bir şey elde ettim. Şu üstteki var ya. Şurası. Şurayı elde ettim. Yeniden e, tığın başına iki kere doluyorum. Şöyle. İkili trabzanda bir kere doluyorum. Ama üçlü trabzanda iki kere doluyorum böyle. Yeniden aynı büyük boşluğum var ya, oraya geliyorum. Üç kere de çekeceğim. Birinci, ikinci ve üçüncü. Üç kere de çektim. Yeniden bakın ikili trabzan yapacağım. Tığın başına doluyorum. Bu sefer ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki. Yine altı tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradaki boşluk var ya, şu, şu en başındaki. Oradan giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Bunun içinden geçiriyorum. Gelip bunun içinden geçiriyorum. Yeniden ikili trabzan yapacağım. Tığın başına doladım. İki kere de çekiyorum. Sonra iki tane sık iğne yapıyorum. Bir. Şöyle bir saniye. Şöyle bakın. Şuradaki zincire değil. Yanındakine batıyorum. Bir diyorum. Yanındaki iki. Yanındaki üç. Yanındaki dört. dört tane sık iğne yaptım. Şimdi yeniden tığımın başına doluyorum. Bak aynı şeyi, bütün şu boşluklar var ya, hepsinde aynı şeyi uygulayacağım. Şunlarda, şunda, şunda, hepsinde burada uyguladığımın aynısını. Nasıl yapacağız? Bir tane ikili trabzan, altı tane sık iğne yapıp başına batıracağım. Yeniden ikili trabzan yapacağım. Bu sefer üçlü trabzan yapacağım. Dediğim gibi yedi tane yedi tane zincir çekeceğim, başa batacağım. altı zincir, altı zincir yeniden yapacağım. Yeniden üçlü trabzan, ikili trabzan. Ben size yeniden burayı da göstereyim. Şurayı gösterdiğim gibi aynı şekilde burayı da göstereyim. Bitirelim arkadaşlar. Öbürlerini de aynı şekilde yapacağız zaten. Tığımın başına doluyorum. Bakın ikili trabzan. iki kere de çıkıyorum. bir, iki, bir, bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı. En baştakine geliyorum tepesine. Şöyle ilmeğimi geçiriyorum. Bunun içinden de geçiriyorum. Yeniden ikili trabzan yapıyorum.
Bu sefer üçlü trabzan yapacağım. İki kere doladım ya. Yapıyorum. bir, iki, üç kere de çektim. Bu sefer yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. En başa geliyorum şuraya. Şu ilk çektiğim zincirin, ilk çektiğim zincir var ya, ona geldim, ilmeğimi kaydırdım. Bundan da kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geldim ilk baştaki zincire, ilmeğimi kaydırdım, ilmeğimi kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yeniden ilmeğimi kaydırıyorum. Yani tam tepede şöyle bir şey oluşuyor. Bakın şöyle bir şey. Üçlü yaprak gibi. Kar tanesinin ucu. Şimdi yeniden iki kere doluyorum. Boşluğa geliyorum. Şu boşluğa. Üç kere de çekiyorum. bir, iki, üç. Üçlü trabzanımı yaptım. Yeniden ilmeğin başına doluyorum. Bu sefer yanına ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. En baştaki tepe noktasına geliyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Bundan da kaydırıyorum. Yeniden bir ikili trabzan yapacağım şuraya. Şöyle iki defa da çıkıyorum. bir, iki. Bu sefer buraya geliyorum. Bakın şuraya batmıyorum. İlkine batmıyorum. İkincisine batıyorum. Böyle. Bu kadar arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum buralara da. dört tane sık iğne yapıyorum. Böyle. Bunları da en son böyle düzeltirsiniz. Gerçekten muhteşem oldu. Hele ip var ya, ip, ip çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok parlak ve çok güzel. Şuradan sizi göremiyorsunuz ya, ben gerçekten bayıldım buna. Parlak parlak bakın. Şöyle. Evet arkadaşlar, aynı şekilde bütün hepsini doldurarak bunu elde edeceğiz. Bunu da yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. İşte gördüğünüz gibi kartanemiz oldu. İsterseniz dilerseniz böyle hediye gönderecekseniz üstüne yapıp e, bundan koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olur. İstediğiniz her yerde kullanabileceğiniz güzel bir motif ördük birlikte. Benden birlikte ördüyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmanızı ve like atmanızı sizden rica ediyorum. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler.